Merhaba. Ee, uzun süredir kanalı çok ihmal etmiştim. Tabii evde çalışırken çok yoğundum falandım filandım demek isterdim ama değil. Dümdüz oyun oynadım. Çalışmadığım her an oyun oynadım. World of Warcraft oynadım, Hellblade oynadım, Tomb Raider oynadım, ne bulursam oynadım. Linux'le ilgili yeni bir şeyler araştıramadım, öğrenemedim. Dolayısıyla insanlara aktarabileceğim bir şeyim de olmadı. Linux konusunda insanları bilgilendirmek, öğrenirken öğretmek misyonumdan uzak kaldım. Ama Ubuntu yirmi sıfır dört çıktı. Ben de dedim bari bir sağına soluna bakayım. Ne varmış, ne yokmuş. Şimdi önümde açık, sanal makinede kurdum. Bir bakacağım. Hani başlıkta inceleme yazacak muhtemelen ama bu tam bir inceleme videosu değil. Yani orasında burasında ne var diye şöyle bir bakayım videosu aslında. Başlayalım. Kurduğunuzda böyle bir ekran geliyor karşınıza. Klasik Ubuntu ekranı, işte mordan turuncuya gradyenler falan. Ubuntu'nun her versiyonunun bir hayvan karşılığı var. Bu versiyonun adı da Focal Fossa. Fossa denen bir hayvan, şu ekrandaki kediye benzeyen hayvan. Kurulumla ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, başlangıçta yükleme ortamının bütünlüğünü kontrol etti bir. Bu güzel bir şey. Normalde Windows veya Linux kurarken download sırasında bozulmuş bir C D görüntüsü başınıza bayağı iş açabiliyor. Z F S diye bir dosya sistemi var. E, dosya aramalarını daha hızlı hale getiriyor. Ama teknik bir konu, o yüzden buna girmeyeceğim. Z F S desteği gelmiş. Daha deneysel olduğu söyleniyor. Ayrıca bu uzun dönem destekli bir sürüm. Yani önümüzdeki iki ila beş yıl arası süreç boyunca desteklenecek. yirmi nokta sıfır dört Ubuntu'nun sıfır nokta dörtleri hep uzun dönem desteği alır. yirmi nokta on, on dokuz nokta on gibi nokta onla devam edenleri de kısa dönem, sadece dokuz ay galiba, dokuz ay destekliyorlar galiba. Hani onları sürekli güncellemeniz gerekiyor, yenisini kurmanız gerekiyor. Gelelim konumuza. Kurduktan sonra karşıma neler geldi? İnternet hesaplarımı istedi benden. Bu benim çok sevdiğim bir şey değil. Tamam, işinizi kolaylaştırabilir. Doğrudan Gmail'inizde bilmem neyinizle entegre olup işinizi daha hızlı yapmanızı sağlayabilir. Ama bir işletim sisteminin bunu doğrudan sorması benim hoşuma giden bir şey değil. Ee, başka onun dışında kurulumdan masa üstüne geldiğiniz ana kadar dikkatimi çeken bir şey, Live Patch diye bir şey sordu. Ee, Live Patch söylediğine göre, e, bilgisayarı yeniden başlatmadan güncelleme alabilmenizi sağlayan bir şey. Bunun için de üye girişi yapmamı istedi. Ben yapmadım. Niye öyle bir şey sordu? Onu da anlamadım. Neyse, şimdi bir çekirdeğine bakalım, kerneline bakalım. Ne kadar güncel, ne kadar değil. Ee, Uname çizgi R. Ee, beş nokta dört kerneli kullanıyor. Yani uzun dönem desteği için güncel bir kernel. Tabii ben beş nokta altısını kullanıyorum kendi rolling release olan Linux dağıtımımda, Manjaro'da. Hani daha yeni sürücüler, daha iyi çalışan bir sistem falan filan ama bazı sorunlar da çıkabiliyor. Mesela sanal makineyi yakın bir zamana kadar beş nokta altı kernelinde kullanamıyordum. beş nokta dört kernelinde yeniden başlatıp o şekilde kullanmam gerekiyordu. beş nokta dört güncel ve stabil bir kernel. Güzel. Buraya kadar beğendim. Ee, bu sanal makineden kaynaklanan bir ağırlık galiba. Söylediklerine göre GNOME'u hızlı çalışacak şekilde optimize etmişler. Sık kullanılanlarda kalmış burası. Ee, tümü diyelim. Nelerimiz var? İskambil oyunumuz var. Muhtemelen bu bir fal açma ya da soliter, nasıl adlandırıyorsanız öyle bir oyun. Evet, soliter. Ee, araçlarımızda neler var? Arşiv yöneticisi, belge görüntüleyicisi, belge tarayıcı, disk kullanımı analizi, diskler, ekran görüntüsü, resim görüntüleyicisi, günlükler, hesap makinesi, karakter haritalama, şifreler ve sistem monitörü galiba. Evet, sistem monitörü. Ayarlarımız var. Ayarlarımıza girelim, kurcalayalım. Bildiğim kadarıyla ayarlarda bazı yenilikler var. Ee, bunlardan bir tanesi de Fractional Scaling denen özellik. Eyvah eyvah. Çözünürlüğü mözünürlüğü du-, duman etti. Evet, bu sanal makineden kaynaklanan bir sorun muhtemelen. Heh, sanal makineyle biraz güreştikten sonra Fractional Scaling geldi. İşte masa üstünüzü normalde GNOME masaüstü ortamında yüzde yüz veya yüzde iki yüz olarak ölçekleyebiliyorsunuz. Yani tam iki katına çıkarabiliyorsunuz. Burada yüzde yüz yirmi beş, yüzde yüz elli gibi ara ölçekler konmuş. Ee, yüksek çözünürlüklü ekranlara sahip insanlar için kullanışlı olabilecek bir şey. Onun dışında bir karanlık mod gelmiş dediler diyecektim ki bulduk. Karanlık modumuz bu. Evet. Güzel.
Daha az göz yoruyor. Beyaz, açık renk masaüstü temaları çok hoşuma giden şeyler değil açıkçası. Gece karanlık ortamda kullandığımda da gözü yoruyormuş gibi hissediyorum. Ee, onun dışında ayarlar, bildiğimiz GNOME ayarları. Bir değişiklik duyduğumu hatırlamıyorum. Bunu kapatalım ve kurcalamaya devam edelim. Nelerimiz varmış? Ek sürücüler. Bunu şimdi çalıştıracağım. Karşınıza bir şey de çıkmayacak. Ama bu aa, çıktı. Sanal makinenin ekran kartı sürücüsü. Sanal makine misafir eklentileri. Elle yüklerini kullanmaya devam et diyorum. Ee, bu şu işe yarıyor. Nvidia gibi bazı firmalar donanımları hakkında kerneli hazırlayan insanlara bilgi vermediği için Nvidia ekran kartları gibi ya da bazı kablosuz kartları gibi donanımlara sürücüler hazırlanamıyor. Burada açık kaynak olmayan üreticinin kendisi tarafından hazırlanmış sürücüleri indirme şansınız oluyor. Normalde çoğu dağıtımda bu işlem biraz karmaşık bir işlem. Bu onu biraz kolaylaştıran bir şey. Ee, Firefox browser'ımız var. Yani güç istatistikleri ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Açıyorum, bakıyorum. İşe yarar bir veri de göremiyorum. Belki daha sofistike bir güç kaynağı kullanan bir bilgisayarda daha işe yarar bir şey verebiliyordur. Ama benim işime yarayacak bir şey değil. Bu arada ben daha önce sanal makinede GNOME masaüstü kullanan dağıtımlar denedim. Bu GNOME hızlandırılmış söylediklerine göre ama hızlandırılmışlıkla alakası yok. Diğerlerinden daha yavaş çalışıyor ama gerçek makinede nasıl sonuç verir hiçbir fikrim yok. Belki onu da denerim. Bir hard diskime kurarım, test ederim. LibreOffice var. Excel için LibreCalc, P D F hazırlamak için LibreDraw, e, fotoğraflar için LibreImpress, sunum için PowerPoint'in karşılığı, LibreOffice Writer, Word'un karşılığı, e, LivePatch, bunu başlangıçta da sordu ama anlamadım. Diyor ki Canon-, Canonical LivePatch yeniden başlatma gerektirmeyen gü-, güvenlik güncellemeleri uygulayarak sisteminizi gündemde tutar.
Burada çalışan yama özelliğini kullanmak için oturum açın diyor. Neyse, oturum oturum açmayacağım. Mahjong oyunu var. Masa üstünde canı sıkılanlara birebir. Bu arada söylemeyi unuttum. Kurulumda bazı Linux dağıtımları gibi iki seçenek sunuyor. Bir tanesi tam kurulum. Bütün bu programların hepsi tam kuruluma dahil. Bir tanesi de minimal kurulum. Minimal kurulumda sadece temel öğeleri ve web browser'ı, internet tarayıcısını yüklüyor. Başka da hiçbir ıvır zıvır yüklemiyor. Ben şimdi tam pakette neler var göreyim diye hepsini kurdum. Ee, bu arada sırayı şaşırdık. Başlangıç diski oluşturma var burada. Bununla herhangi bir Linux dağıtımının veya muhtemelen Windows'un I S O dosyasını indirip U S B'ye bootable olarak yükleyebiliyorsunuz. Ee, başlangıç uygulamaları, bilgisayarınız açılırken çalışacak uygulamalar. Burada ekleyebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. Ee, dil desteği çok kullanılan bir şey değil. Genelde kurduğunuz dilde kalıyor. Ee, mayınlar, bu muhtemelen Windows'taki mayın tarlasının karşılığı. sekize sekiz, on mayın. Evet. Bakınız mayın tarlası. Neyse, videoyu mayın tarlası oynayarak <laughs> doldurmayayım. E, metin düzenleyici, bu basit bir metin editörü. Windows'taki Notepad gibi. Web kameranızı kullanabilmek için Cheese programı. Onu da Türkçeleştirmişler ve peynir diye yazmışlar. E, Remmina, a, uzak masaüstü istemcisi. Uzak masaüstü bağlantıları yapabilmek için. E, Rhythmbox, bu bir müzik çalar. M P üç dosyalarınızı çalmak için ya da internet radyoları çalmak için. Podcast çalmak için. E, Shotwell fotoğraf albüm düzenleyicisi mi diyeyim artık. Öyle bir şey, fotoğraflarınızı yönetebilmek için. Yine bir masaüstü oyunu Sudoku. Bir ara oturur oynarım bunu videoyu çektikten sonra. Sudoku oynamayı seviyorum çünkü. Ee, bir takvim var. Standart. Mailiniz için Thunderbird. Listeleriniz için To Do adında bir liste programı. Torrentler için Transmission. Ee, yazılım indirmek için Ubuntu Software.
Ee, video izlemek için videolar, yazılım güncelleyicisi, yazılım ve güncellemeler. Bundan niye iki tane var bilmiyorum. Yani bir tanesi görünüşe göre güncelleme ayarları ve sunucular. Diğeri de doğrudan güncelleme denetleyip kuruyor gördüğüm kadarıyla. Ben Ubuntu kullanmayalı çok uzun süre oldu. Böyle kararlı bir şekilde Linux kullanmaya başlamadan önce iki üç denemem olmuştu. Hepsi de Ubuntu ile olmuştu. Çok iyi anılarım yok açıkçası. O yüzden çok böyle sevdiğim ya da severek kullanacağım bir <laughs> dağıtım değil Ubuntu. Ama şu bir gerçek ki stabil bir yazılım, çok kullanıcısı olan bir yazılım, ciddi anlamda destek ve sorun çözümü bulabileceğiniz bir yazılım. Belki de dünyada insanların en çok tercih ettiği Linux dağıtımı şu anda. Ubuntu Software'e bakalım. Evet, bildiğimiz GNOME Software. Önceki videolarımı izlemeyenler için bu aslında, e, telefonunuzdaki App Store'a falana filana karşılık gelen bir şey. Kategoriler altındaki programlardan istediğinizi tıklayıp kurabiliyorsunuz. Ama şu an muhtemelen güncel listelerini indirmediği için karşıma bir şey çıkmıyor. Biraz bekleyelim, çıkacak mı? Ee, bu sırada da size şundan bahsedeyim. Ee, Snap evrensel paketleri hakkında bir videom vardı. Ee, Snap, Ubuntu'yu da yapan Canonical'ın bir projesi. Normalde Debian tabanlı bir dağıtım olduğu için Ubuntu D E B paketlerini kullanıyor ve A P T paket yöneticisini kullanıyor. Ama şöyle bir şey yapmışlar. Artık Ubuntu Software'dan Snap paketlerini de indirebiliyorsunuz.
Mesela şöyle göstereyim. Benim bu sanal makinamda Ubuntu'nun kurulumuyla birlikte gelen bir adet Firefox'um var. Ama Firefox'u arattığımda burada kurabileceğim başka bir Firefox çıkıyor. Çünkü bu Snapcraft nokta i o'dan Firefox'un en güncel Snap paketi. Bunun şöyle bir avantajı var. Ubuntu gibi belli tarihlerde yeni sürümlerini yayınlayan işletim sistemleri genelde paketli gelen yazılımları pek sık güncellemezler. Ama siz en yeni, en güncel yazılımı kullanmak istiyorsanız Snap paketleri bu iş için çok uygun. Onlar da böyle bir şey eklemişler. Kullanışlı da olacak gibi duruyor. İlerleyen günlerde göreceğiz. Ee, başka neresini kurcalamadım, neresine bakmadım bunun. Bu nedir? Yeni bağlantı. Ha, Remini açık kalmış. Kapatalım. Bitirdik mi? Bitirdik. Ee, bir de birkaç yeni özelliğinden bahsetmişlerdi. Ee, uygulama klasörleri. Mesela şu ofisleri üst üste atacak olursam, ha, ofis diye kendiliğinden adlandırdı. Güzel. Artık bütün ofis programlarımız ofis diye bir uygulama klasöründe oldu. Eski GNOME'da bu alt köşede çıkıyordu. Şimdi bayağı ekranın ortasında çıkıyor. Ve ismini değiştirmek de epey kolaylaşmış. Güzel bir özellik. Ama tabii bu Ubuntu yirmi sıfır dördün özelliği değil, Focal Fossa'nın özelliği değil. Bu GNOME masaüstü üç nokta otuz altının özelliği. Ekranı kilitlediğimizde arka masaüstünü bulanıklaştırarak böyle bir ekran çıkarıyor karşımıza. Şık, hoş, güzel, beğendim. Tabii bu da GNOME üç nokta otuz altının özelliği ama benim kendi Manjaro dağıtımında kullandığım GNOME üç nokta otuz altıda olmayan bir şey varmış. Onu da ilk defa deneyeceğim şimdi. Şifremi yanlış yazarak, Enter'a basarak titredi.
Yanlış yazdığınızda ekran titriyor arkadaşlar. Çok ilginç bir özellik. Ama açıkçası hoşuma gitti. Bir de bahsetmediğim bir konu, bazı optimizasyonlarla kernel çekirdek sıkıştırma algoritmasındaki bazı optimizasyonlarla, artık ne demekse o kadar teknik bilgi sahibi olmadığım için sadece duyduğumu aktarmaya çalışıyorum. Açılışı hızlandırılmış ki gerçekten öyle. Yani en azından sanal makinede diğer dağıtımların çoğundan çok daha hızlı bir şekilde açıldı. Ee, bununla birlikte bildiklerimi, gördüklerimi aktarmış oldum. Genel yorumum kullanılabilir. Özellikle Linux'e yeni başlayan biri için çok kullanışlı olabilir. Ee, ben kullanır mıyım? Muhtemelen kullanmam. Çünkü rolling release denen, sürekli kendi kendini güncelleyen, versiyondan versiyona değil sürekli devinim halinde olan Linux dağıtımları bana daha kullanışlı geliyor kendi adıma. Ha tabii bunlar sorunlar da çıkarıyor. Ama uğraşıp çözmeye enerjiniz varsa karşılığında bir şekilde alıyorsunuz. Ama ben sadece kullanacağım. Bana hiç sorun çıkarmasın. Açayım internete girsin, açayım mailimi at-, atayım, açayım sosyal medyaya gireyim, videomu izleyeyim falan filan için gayet makul, gayet güzel görünüyor. Ayrıca beş nokta dört kerneliyle ekran kartları falan filan için desteği de gayet iyi durumda. Neyse, benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.